Bargello parfüm muadillerinden sıkılanlar için Zara parfüm muadillerini bu sefer de sizlerle paylaşmak istiyorum. Zara'nın Cherry Smoothie isimli parfümü kesinlikle ama kesinlikle en çok merak edilen kokulardan bir tanesi olan Tom Ford Lost Cherry'nin birebir muadili. Bu koku nasıldır, karakteri nasıldır, verdiği his nasıldır, kimlere yakışır, hangi burçlar tercih etmeli gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşacağım. Öncelikli olarak Lost Cherry tatlı ve meyveli bir koku karakterine sahip. Bu parfümün başlangıcında kiraz, çilek, kiraz likörü ve baharat notaları bulunmakta. Orta notalarda yasemin, gül ve iris çiçekleri kendini gösterirken alt notalarda vanilya, patchouli ve benzoin bulunmakta. Bu yüzden gerçekten de eşsiz bir koku. Kullanan, deneyen, kokuyu alan herkes tarafından tam not almış parfümlerden bir tanesi. Tatlı ve cazibeli bir his yaratmakta. Bu koku sıcak ve romantik bir etki de bırakabiliyor bunun yanı sıra. Kimlere yakışır derseniz kesinlikle genç ve enerjik kişilere hitap ettiğini söyleyebilirim. Ayrıca zarif ve lüks bir tarza sahip olduğunu da belirtmek isterim.